Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar dünyanın en zor oyununu oynayacağız. Hemen başlayalım. Şimdi karşımızda böyle bir engelimiz var. Bir de ölümümüzü hesaplıyor şuradan. Ah. Bakalım. Yapacağım ya. Kolay gibi olacak beyler. Kolay dedik de. Şimdi durmadan ölüyoruz. Hop. Aa, ne yapacağım? Bir dakika. Geldik. Yukarı gittik. Abi. Az kaldı, az kaldı. İlk bölümden fail olmayalım ya bu videoda. Yalnız çok yavaş hareket ediyor. Tamam. Kolaydı. Kolaydı, kolaydı. Kolaydı. Kolay. Kolay yine. Bakın şimdi. Gidiyoruz. Alıyoruz. Al. Abi. Oha, çok kolay aslında. Ben bilerek ölüyorum. Şimdi yukarı çıktık. Yukarı çıktık. Abi. Çıldıracağım. Yukarı alamadık bu arada. <laughs> Hayır olacağım. Gel lan buraya. Bilerek yaptım. Video uzasın diye. Bakalım uçtan deneyelim. Tamam. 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 Kolaydı. Kolaydı, kolaydı. Okey. Ya normalde geçerdim de şimdi birazcık video uzasın diye yapmadım beyler. Onu da bilerek. Aa, değmişim. Çık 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 geç geç. Geçtik. Bu da hesaplandı.
Bu da hesaplandı. Bakın. Hadi hayır hayır. Tamam. Bu da hesaplanacak. Tamam. Geçtik burayı da. Hmm. Şimdi burada ne yapabiliriz? Dın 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 dın. Dın dın. Dın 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 dın. Ne yapacağım? Tamam. Kolaydı bu da. Bunda işte zorlanıyorum ya. Bunda zorlanıyorum. Şuradan geçeyim. Değerim. Tamam, orada birazcık hızlı olacağım. Tamam. Tamam. Bak şu an arttı yirmi. Şimdi ah yeter artık. Böyle bir şey yok. Bak şimdi. Buraya da geçtim. Buraya da geçtim. Rahatız. Buraya da geçtim. Tamam. Checkpoint'imiz burada. Hızlan. Geç şurayı. Tamam. Oh! Nasıl? Arkadaşlar bu arada abone olmayı unutmayın. Ee, like atmayı da, daha çok büyük bir kanal değiliz. Şimdi şuradan geçelim. Her tarafı geçiyorum. Bir tek şu ortada yanıyorum. Var mı böyle bir şey ya? Geçeceğim.
Buraya da geçtim. Buraya da geçtim. Burada çarpmıyor bize. Tamam. Tam burada sıkıntı yok. Burada okey. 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 Abi. Bu ne? O ne öyle? Bak şu an yüz ölümde oyunu bırakacağım arkadaşlar. yüz ölümde. Ee, bakalım nereye kadar geleceğiz. Tövbe bismillah. İlk bu öbür tarafa gitmek daha kolay. Ben oyunu bırakacağım ya. Çok saçma. Çok saçma. Ne net yani oyun çöp. Bakın şimdi. Bakın şimdi. Geçeceğim orayı bilerek geçmedim. Video uzasın diye. Bakın. Bakın. Bunlar da kolay. Derdim tabii de şaka. Şaka dedim şaka. Oh my god, geçtik. Geçtik. Ah, kıracağım şimdi klavyeyi. Az kaldı. Arkadaşlar sakın bunu oynamayın. Yoksa klavye kırabilirsiniz. Klavye parası benden değil. Şimdi küfür etmemek için çok az bir sabrım kaldı. Çok az kaldı. altmış altı ölüm oldu ve biz şu an altıda mıyız?
Geçeceğim de bilerek böyle birazcık bekletiyorum. Birazcık bekletiyorum. Bak bunları aldıktan sonra beyler tekrardan geri dönüp buraya geçmem gerekiyor. Herhalde. İmkansız. İmkansız. Oyunu bırakacağım şimdi videoyu da. Tamam. Tamam. Abi. Sen şaka mısın? Geçeceğim mi? Geçeceğim. Geçeceğim. Şimdi dört parmakla oynayacağım. Bakın şimdi. Ya. Be oğlum biz bu kadar hızlı mıydık ki anlamıyorum. Arkadaşlar bu oyun telefonda da var. Telefonda oynayın. Direkt geçiyorsunuz hızlı. Ama aynı haritalar mı var bilmiyorum. No. No. Bakın. Yavaşça. Buraya da geçiyoruz. Yavaş yavaş geçiyoruz. Az kaldı. seksen beş ölüm. Vallahi beyler bitiyor video. Söyleyeyim. Yavaş yavaş. Ya abi. Bu ne? Benim bu arada beyler videoda sesim çok ince çıkıyor herhalde ya. Vallahi yaşımın sesi değilim. Geç. Abi abi abi. Küfür edeceğim artık. Ne? Gel lan buraya. Tekleyeceğim. Tekleyeceğim bak, iyi izleyin. Son on kere hakkım kaldı. İzleyin. Yeter. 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 Yapacağım. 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 Yapacağım ki.
Yapacağım, yapacağım. Yapacağım. Son üç hakkımız kaldı herhalde. iki mi ne? Artık dikkatlice hop geçiyorum. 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 Çok korkuyorum ama şu an. Abi! Son iki hakkım. Abi son bir hakkım. Geçiyorum, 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 geçiyorum. Hayır! yüz heals hakkımda oldu arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Ben altıda kaldım. yüz kere yani yüze kadar gelirken, gelirken. Bakalım siz kaçta kalacaksınız? yüze kadar e, ölme challenge yaparsanız. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.